Hoş geldiniz. Aktaracaklarım sadece Türkiye'nin ne hale düşürüldüğünü değil, aynı zamanda ileride hukuk fakültelerinde okutulacak yeni bir hukuk cinayetinin mini hikayesidir. Adı Ömer Faruk Emin Ağaoğlu. Eski bir savcı ki ben kendisini Ergenekon balyoz süreçlerinde milli ve yiğit duruşu ile tanımıştım. Kuvayi Milliyeci bu yargıcımız iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği adaylığı için memleketi olan Artvin'den müracaatta bulunur ve bölgede büyük bir alaka görür. Ancak ön seçim kararı alınmasına rağmen genel merkez bu kararından son anda vazgeçer ki ön seçim yapılsaydı Emin Ağaoğlu açık farkla birinci olacaktı. Bu şekilde milletvekili adayı olamayan Emin Ağaoğlu tekrar mesleği olan yargıçlığa dönmek ister ve müracaatta bulunur. Adalet Bakanlığı ile Hakimler Savcılar Kurulu hayır geri dönemezsin der ve yapılan başvuruyu reddeder. Emin Ağaoğlu bu karar üzerine Anayasa Mahkemesi'ne gidip hakkını orada arar. Büyük Mahkeme bu başvuru üzerine şu hükmü verir. Siyasi bir partiden aday olunduğu için tarafsızlık gölgelenmiştir. Yargıya dönüş talebinin reddi doğru karardır. Ve benzer durumda olan bir başka örnek, bir başka isim. Adı Murat Bircan. Hakim o da yine iki bin on sekiz senesinde A K P'den milletvekili olmak için Samsun'dan müracaat edip aday adayı olur. A K P Murat Bircan'ı adaylığa layık görmez ve listeye koymaz. Murat Bircan da bunun üzerine hakimliğe tekrar geri dönmek için müracaatta bulunur. Peki cevap ne mi olur? Vallahi talebi kabul edilir. Şaka yapmıyorum. Ömer Faruk Emin Ağaoğlu'na hakimliğe geri dönemezsin diyen Adalet Bakanlığı ile Hakimler Savcılar Kurulu Murat Bircan'ın istemine olur verir. Altını ısrarla çiziyorum. Kabul ve red kararları aynı zaman diliminde verildi. Keza aynı konuda iki farklı kararı verenler aynı kurumlardaki aynı isimlerdir. Dahası var. Emin Ağaoğlu geri dönemezken Murat Bircan hem geri dönmüş hem de terfi üstüne terfi almış ve kısa süre içinde Ağır Ceza Mahkemesi yargıçlığına kadar yükseltilmiş ki Osman Kavala'ya verilen akıl almaz ağırlaştırılmış müebbet kararındaki hükme imza atan işte bu isimdir.
Bir başka ayrıntı, A K P döneminde avukatlıktan hakim yapılan Murat Bircan'ın karısının FETÖ şüphelisi olarak savcılık tarafından sorgulandığıdır. Değerli dostlar, şimdi söyleyin, bunların olduğu bir ülkede hukuk var ve yargı bağımsız denilebilir mi? Ayrıca bu tablo devlet ve hukuk adına cinayet değil midir? Anayasa Mahkemesi kararı açık ve net. Yani emsal ortadadır. Ne yani C H P'den aday olan yargıcın tarafsızlığı ortadan kalkıyor da A K P'den aday olan yargıcın tarafsızlığı ortadan kalkmıyor mu? Bu nasıl hüküm? Bu nasıl çifte standart? Bu durumda Murat Bircan'ın derhal görevden alınıp verdiği hükümlerin geçersiz sayılması gerekmiyor mu? Keza aynı konuda aynı zaman diliminde tam zıddı kararlar veren aynı heyetin hesap vermesi lazım değil mi? Bakın, tarih bilimi yaşanılanlardan ders çıkarmak için vardır. Bu itibarla hiç kuşku edilmesin, FETÖ'cüler nasıl bedel ödediyse halen ödüyorlar. Gün gelecek bu tabloyu yaratanlar da aynı akıbeti yaşayacaklar. Gelelim Recep Tayyip Erdoğan'ın Suudi dönüşünde uçakta ettiği sözlere. Dedi ki Suriyelileri yanımıza çekmek için onlara bedavaya altmış bin ev inşa ettik, yirmi beş bin daha edeceğiz. Pardon, ben Suriyelileri yanımıza çekme ifadesini anlayamadım. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü yazılı anlaşmalarla tanıyorsa bu ifadeyle sahi ne söylenmek isteniyor? Nedir amaçlanan? Suriyelilerden oy mu alınacak? Ayrıca Türkiye'de insanlar kiralık ev ve yiyecek ekmek bulamaz durumdayken ne demek Suriyelilere yüz bin adet bedava ev? Varsa öyle bir imkanın kendi vatandaşına, insanına sunsana. Bakın, masal martaval anlatmıyorum. Suriye'de Suriyelilere yüz bin ev yapıyoruz diyen isim Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türkiye'ye alınan milyonlarca sığınmacıya seksen küsür milyar dolar harcandı yetmedi, geride kalanlara şimdi ev veriliyor. Dramatik olan Suriyelilere on binlerce adet bedavaya ev yapan iktidarın Türkiye'de yaptığı deprem evlerini Türklere, kendi vatandaşlarına para ile satmasıdır ki İzmir örneği ortada. Necip Fazıl'ın dediği gibi bu tablonun okuması öz yurdunda garip, öz vatanında parya olmak değil midir? İlaveten para, yani borç dilenmek için Suudili testereci katil Prens Salman'ın önünde diz çökürürken ne demektir Suriyeli'ye yüz bin ev?
İşte bundan ötürü yıllar yılı bu zihniyet milli güvenlik yani beka sorunu diyor ve süpürülmesi gereğini haykırıyorum. Ama heyhat, muhalefet Profesör Ümit Özdağ'ın dışında bu sığınmacı işgalle buna olur verenleri bile millete şikayetten ve anlatmaktan aciz durumda. Tayyip Erdoğan'ın Suudi dönüşü uçakta ettiği tuhaf bir başka açıklama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında ettiği sözlerdir. Neymiş efendim? P K K'lı çıkan belediye çalışanı için Ekrem İmamoğlu hesap vermeliymiş. Bakın, P K K konusunda ben bu iktidardan yüz kere bin kere daha hassasım ancak Ekrem İmamoğlu istihbarat başkanı ya da emniyet müdürü değil. Yani kimin ne olduğunu bilemez. İşe adam alırken yasa gereği sabıka kaydına bakar. Ötesine zaten yetkisi yok. Söz konusu ismin sicili ise ortada, hiçbir kaydı sabıkası yok. Öyleyken İmamoğlu nasıl suçlanabiliyor? O tür şeyleri tespit etmesi gereken devletin ilgili birimleridir. Ekrem İmamoğlu böyle bir tespit ve tebliğden sonra söz konusu ismin işine son vermese sorumlu olabilirdi ki böyle bir şey söz konusu değil. Bu durumda hadise açık ve net olarak Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın P K K üzerinden hedefe oturtulması, itibarsızlaştırılmasıdır nokta. Tayyip Erdoğan uçaktaki sohbetinde Amerika Birleşik Devletleri ile alakalı serzenişlerine de devam etti ki ifadeleri bizim birkaç gün önce yayınladığımız videonun teyididir. Joe Biden Rusya-Ukrayna savaşı şartlarına rağmen Erdoğan'la çalışmak istemiyor. Buradan hareketle seçime doğru son dönemeçte Halkbank ve mal varlığı dosyalarında Tayyip Erdoğan'ın şahsı ile alakalı sürpriz gelişmeler olabilir analizini yapanlar var. Mesela A B D mahkemesinde Halkbank dosyası çerçevesinde bir yakalama kararı bile söz konusu olabilir diyenler var. Kuşkusuz böyle bir şey seçim öncesi Türkiye'de tepkilere neden olur. Lakin o kararın yaratacağı tsunami ile doların otuz lirayı aşıp ekonominin topyekün yere serileceği ve bunun da kendi günlük hayatını düşünen seçmeni Erdoğan'a karşı açık tutum almaya iteceği de ortada. Özetle Tayyip Erdoğan'ın savaşa rağmen hala Biden'dan şikayet etmesinin önemli perde arkaları var demektir. Bu vesileyle dikkat diyoruz.
Değerli seyircilerim, bayram sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelecek konuysa sosyal medyaya sansür getirilecek yeni kanun teklifidir. A K P'li Mahir Ünal'ın teyit ettiği yeni yasa teklifini Devlet Bahçeli görmüş, beğenmiş ve onaylamış. Yasa tasarısı saray tarafından hazırlanmış ve basın kurumlarının hiçbirinden görüş bile alınmamış ki sadece bu bile yapılacak olanın seçime dönük karartma, örtme teşebbüsü olduğunu ortaya koyuyor. Sızan bilgilere göre tıpkı televizyonları denetleyen RTÜK misali saray ve iktidar denetiminde bir yapı oluşturulup sosyal medya kontrol altına alınmaya çalışılacak. Kanun taslağında büyük para cezalarına da yer veriliyor. Ankara'dan ilgi çekecek bir başka haber, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun köprü, yol gibi geçiş garantili projelerde ödemelerin döviz yerine Türk lirasıyla yapılması gereğine dikkat çekmesidir ki hiç kuşkunuz olmasın, Merkez Bankası Başkanı bu sözü kendiliğinden edemez. Bu bağlamda söylenen de şu: Tayyip Erdoğan seçime yaklaşıldığında ben Beşli Çete'nin adamı değilim mesajını vermek için ve bu imajı pekiştirmek için böyle bir adım atacağı kaydediliyor. Noktalamadan futbolla alakalı haber ve yorumlarım da var. Öncelikle Trabzonspor'u kutluyorum. Hak ederek şampiyon oldular. Eğer ligin sonuna gelinmeseydi işi zordu çünkü Fenerbahçe on haftadır hiç yenilmiyor, sürekli kazanıyor. Yani istim üstünde. Futbolda malum form tuttunuz mu kazanıyorsunuz ki Trabzonspor bunu Fenerbahçe'den daha önce başarmıştı. Gelinen noktada Ali Koç'un da işi zor, zira çok iyi bir seri yakalayan Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ile devam edip etmeme bıyık sakal misali riskli bir tercih. Gönderse ve gelenle başarı yakalanmazsa İsmail Kartal'ı niye gönderdin diye kıyametler koparılacak. Yok göndermeyip İsmail Kartal ile devam edilse ve şampiyon olunamazsa İsmail Kartal'ı bilmiyor muydun, nasıl ona güvendin ve inandın deyip yine üstüne gidecekler. Özetle başkanın durumu hakikaten zor. Benim görüşüm ve teklifim İsmail Kartal'ın yeni hocayla beraber çalışmasıdır. Zira ne Fenerbahçe ne Ali Koç'un artık şampiyon olamama lüksü yok. Eğer seneye de başarı yakalanmazsa tribünler ve sokak Ali Başkan'a karşı çıkacaktır.
İsmail Kartal ikinci adam olmak istemezse de güle güle denilmelidir. Bu arada geldiği gün afişe ettiğimiz Mesut Özil'in geriye dönüşüne asla izin verilmemeli, Fenerbahçe ile sayfası tamamen kapatılmalıdır. Bu çocuk hatırlayın Türk milli takımını değil Alman milli takımını tercih etmişti. Futbolu bitince cami ve inanç istismarı yapıp siyasi desteklerle Fenerbahçe ile hak etmediği biçimde bir sözleşme yapıldı ki o rezalette Acun Ilıcalı ve Rıdvan'ın da payı günahları var. Galatasaray'ın durumu ise malum, kongre ve mahkeme kıskacında ve bayağı bir karışık. Keza Beşiktaş maddi sorunlarla boğuşuyor. Özetle Türk futbolu A K P ile beraber çöküşü ve hatta tükenişi yaşıyor. A K P öncesi bir kuruş bile borcu olmayan kulüplerimizin pek çoğu şimdi bankaların haciz kıskacında ve adım adım birilerinin kucağına itiliyor. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.